Herkese merhaba arkadaşlar. Bahayo Gaming kanalına hoş geldiniz. Deadside oynuyoruz. Evet. Yanımda SpoenTR kanalında Samet abi var. Bahadır Şahin benim komutanım.
Ahmet Güller Sakarya emredin komutanım.
Evet abi hoş geldin.
Evet, hoş bulduk kardeşim.
Ne yaptık? Official server'a geldik.
Evet.
Server'a kapandığı için sürekli.
Evet. Zırt pırt kapanıyor diye abi. Official'a girelim dedik. Tabii birazcık geliştik. Çok fazla değil.
Evet, loot sıkıntımız var.
Bayağı sıkıntımız var. Yani oyun boyunca bulduğum tek sheet metal bakar mısın? <laughs>
<laughs> Bir tanecik. Bende yağ alan şey var işte. Mermi. Pompalı mermisi vursak.
Şimdi pompalı çıkar.
Evet.
Önümüzdeki iki seviye görevde biliyorsun genelde pompalı silahlarla sıkıyorlar.
Evet.
Oradan toplarız diye düşünüyorum.
Yalnız maskem falan çok güzel ha. Uyumlu olmuş.
Eyvallah kardeş. Askeri lootladım 2-3 tane ya.
Wow. Ne yapalım, gidelim o zaman.
Gidelim komutanım.
Şey.
Ya, hallederiz ya şimdi.
İkimiz de uzmanmışız değil mi?
Uzman çavuş.
Ben daha yeniyim ama abi.
Araba asker.
Ben
Sen tatilden dönmüşsün gibi düşün.
<laughs> evet. Yeleğimi aldım. Çantam yok.
Ufaktan bir keselim bakalım. Ya inşallah buradan çıkar ya. İki seviyeden çıkıyor çanta.
İnşallah abi. Ana. Nail Baba var şeyin üstünde. Silahımın arkasında. Dipçiğin orada. Dipçik mi? Aa gördüm lavuğu. Üstten mi girelim alttan mı?
Bir yaklaşalım. Ben şu an hala kimseyi göremedim çünkü.
Bir kapıda ben lavuğu gördüm. Tepede biri var galiba, bakayım. Yok, yanlışmış.
Arkadan girelim gel.
Okey. Arkadaşlar abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Oha tırmandım. Evet sağda biri. Allah sana mı vurdum? Bas bas bas. Operasyon şekli mi yapsak acaba?
Ufak bir can dolduracağım kardeş.
Tamam. Doldur abi, ben buradayım.
Ölme, ölme. Yatakta atmadım.
Yok ben buradayım. Kaç kişisiniz lan? Öldüm. <coughs> Ağzına vurayım. Pompalı ağzıma vurdu.
Öldün mü?
Evet. Pompalı ağzıma vurdu. Respawn diyoruz. Nerede olacak acaba? Yapıştır gitsin. Öldüm. Şu an koşuyorum maalesef. Motor da yok.
Oo, ulan bunu almak lazım.
Yetiştim abi, yaklaştım.
Shotgun'ı at.
Mosin K. Mosin K'yı alıyoruz şey bozdurup kendi silahlarımızı tamir etmek için kullanıyoruz genelde.
He, mantıklı. Çok mantıklı. Ulan adam
Ben onu iki kere ölümden döndüm biliyor musun?
vallahi mı?
<laughs>
Çok amatörüz ya şu an. Bir de gerçekten botlar.
Yok yani silahlarımız tam değil. Kıyafetlerimiz tam değil.
Evet. Şimdi bunda ne varmış? Böyle yaptık.
Bu da bizi biraz savunmasız yapıyor botlara karşı.
Doğru. Kaskım da vardı ama maalesef. Pantolon üçlük. Şunları bir kirli beze çevirelim. Tamam.
Ya var alamıyorum ben. Şunu atayım da alayım ya.
Şimdi komple birlikte değil mi her şey abi?
Hı?
Aa, Muhsin. Muhsin kullanırız. Ben bizonu bırakıp pompalıya mı geçsem diyeceğim.
Bunu atıp Mosin'i alayım.
Bizon çok güzel bir silah değil aslında. Değil mi?
Değil de işte elimizde imkan olmayınca kardeş.
Mecbur. Bizonu atayım ben o zaman. Alamıyoruz çünkü. Şunu al, şuna koy. Şunu çevir. Şimdik.
Ya yere atayım mı bunları, üst çantadan mı alacaksın?
Hiç fark etmez abi.
Gel al gel. Onlara sonra bakarsın. Sen önce şeyleri al, çantaları falan.
Geldim. İçinde mi burada mı?
Shotgun mermisi attım. Mosin kullanacaksan Mosin mermisi attım.
Tamam. Şunları yerin varsa alabilirsen abi benden.
Aldım.
Bir de şey var.
Bir tane yer kaldı zaten.
Spark plug var mı üstünde abi?
Farklılık yok ama atabilirsin.
Tamam. Pil de var, atayım. Şimdi bunlar başka ne vereceksin?
Okey.
Burada mı? Oo.
Çanta falan var. Field var.
Çok iyi.
Yelek korumalı değil ama görür. Mod var.
MR5'i alıyorum. Satabiliriz belki. Neymiş?
Olur.
Şu mermileri alalım, lazım olur.
Drop hala duruyor ya.
Drop'a gidebiliriz belki.
Bir araç bulsaydık.
Aa, bu pompalı benim neredeydi ya? Sağlam pompalıyı bulmam lazım. Bir saniye şimdi. Bu ne? Şunları bir çevirek de. Bir de 3.
Botlar bize mi sıkıyor?
<laughs> Olabilir. Mantar F2. Yeniyor mu? Yiyelim.
Ha yok, adam varmış orada.
Ha, terbiyesiz. Ben eldiven lazımdı.
Buranın üst katı yok mu ya? Var. Dur bakayım ne var yukarıda.
Loot olarak hiçbir şey yok.
Ben tek tek geziyorum abi buraları. Üst baş bulmak için. Dörtlü ceket diyor. Ha.
Yani buradakilerden çok bir şey çıkmaz ama.
Şey olarak yani. Bu ne ya? At şunu. En azından kirli bez toplayayım da. Lan. Ne oldu lan?
Bunu almam lazım bir dakika.
Kastı bir an. Aa yemek çıktı bak.
Yapalım.
F2. Hemen ye. Biraz hazıra konmak gibi oldu ama. Kusura bakma abi.
Yok be. Benim yemeğim var ya.
Peki.
Yalnız loot yok.
Evet.
Neyse gidelim.
Biraz gidebiliriz. Aha. Muhsin'in sağlamı buldum bir saniye. Bu silahları alıyoruz değil mi ya abi şey olarak?
Hı hı. Olsun, bende K var. 3 tane.
Benimki de K galiba. Evet. Ama kullandığım K.
Hadi gidelim.
Geliyorum. Bunu da çevirdim. Ve yettim. Nereden çıkıyoruz? O an ölmek iste.
Buralardan ara çıkmıyor mu ya?
Burası çıkmazmış ya. Nereye girdim ben? Araç olabilir.
O güzel yağ buldum. Ampul.
Tam bir dik kafalı asker oldum. <laughs> Şey var. MSR dürbün. Pompalıya takılmıyor. Kurt geliyor. Oha.
Kalkacaktım kurdu.
Kafana. Ben vurmadım herhalde. Sen vurdun ona galiba.
Yo.
Allah Allah.
Medix var bak. Bunları alsana bana, benim yerim yok.
Geldim.
Med şırınga var.
Çok iyi oldu bu.
Burada birkaç dayı görev yapıyor bak hele.
Görev. Ne görevi? Allah Allah. Orada askerler olabilir. Ne koştuk be. Ne kadar official server'da araba yok, bir şey yok. Güvenli bölgeye giriyoruz. Ne çatışıyorsunuz lan? Satacak mıyız üstümüzdekileri?
Yok, ben eve götüreceğim. Bunları bozduracağız ya.
Tamam.
Silah onarmamız gerekiyor ya.
Doğru.
Ne ya bu? Aa motordu galiba.
Bir şey değilmiş.
Aa, şuradan bizi de al. Böyle el sallayak. Gel diyor abi, gidelim mi? Mot
Nereye götürecek oğlum adam seni alıp da.
ne bileyim. Anlayamadım şu an. O tarafa mı gidiyoruz?
<laughs> Boş ver gel koşarak gideriz eve ya.
Ama önce bir su içmem lazım bir saniye. Bayağı susamış arkadaş. Bitti. Korna öttürüp durma. Ağzına vurayım. Alıyorum. Koştuğum yerleri kesiyorum arkadaşlar. Kesmeyin dersen yorumlarda belirtin. Yani kesiyorum derken duraklatıyorum. Çıkıyoruz güvenli bölgeden. Karşısı neresiymiş?
Drop hala duruyor ama o alınmıştır o drop ya.
Pokro.
O kadar durmaz.
Ne deriz belki, hani bakarız belki yoksa varsa da. Benim ses bug'a girdi. Tıp tıs tıp tıs öyle koşuyorsun. Ha şimdi düzeldi.
Çıstık çıstık çıstık. Ne var?
Çöp.
TKK. Lootlayalım ya. Solu sen al. Sağı ben alayım.
Tamam. Deadside'ın ikinci videosu izledin mi abi? Biraz böyle kasmalar olmuş. Acaba niye?
Evet. Full grafikte oynuyorsun ya.
O zaman düşürek. Full değil aslında. High'da ama medium alalım.
Ya aslında düşürmene gerek yok. Niye? Fight'larda kasmasın yeter ya.
Abi bu zaman da çok karanlık oldu. High alak. Ya o
Şurada şunu alsam. Şundan yapsam. Ne alsam Spark Plug alamıyorum. Sheet metal bir tane sheet metal vardı attım ya.
tamam. Arkadaş biz nispet yapıyor herhalde. Gece buralarda.
Olabilir.
Hayırdır lan. Tabancaları almıyoruz herhalde.
Ya tabancaları çöp.
Tamam. Serada ne yetişiyor?
Arkadaş solda ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor ama.
Oyunda zaten biraz optimizasyon sorunu var gibi ya. Daha tam düzelmemiş. O da etkiliyor yani.
Evet şey de bug'a girmiş. Arabalar da bug'a girmiş.
Ha.
Koşmaya devam ki.
Evet maalesef.
Yemek vereyim mi sana? Ah.
Var bir tane. Eyvallah abi.
Benim 6 dilim şeyim var ama su yok bende de ya.
Hem evet sıkıntı. 5 benim de sıfırda şu anda. Arıtma mod
Şeyde doldururuz da suyu.
köyde mi? Olur.
Bizim
Atıyorum.
balıkçılıkta doldururuz ya.
Evet yantarda motor falan doluyor ya. İnşallah denk gelir abi.
Burada başlatabilirsin.
Şu an başladık.
Evet, spark plug. Yakıta gerek yok. Çiviyi alayım. Al, şunu al.
Spark plug aldım ben de.
Dayının motorunu çizeceğim ama az kaldı ha.
He.
Shotgun mermisi var burada kullanırsam.
Furkan bakayım alabilirim. 136. O 5 tane.
Araçların bagajları da boş.
Evet çoğu boş ya. Aşırı kıt
Senin slotun var mı üstünde?
var abi. Ne vereceksin?
Benzinliğe gidelim de benzinlikten 2 tane benzin alırsın. Bir şey veremeyeceğim ya şu anda.
Tamam. Alırız. Abi orada motor da çıkabilir. Burada bakalım. Sanki ben bir kere denk gelmiştim. Gezek. Merhabalar. Şu pompalıyı çekeyim de. Bu ne lan dandik.
Burada su kuyusu yoktu ya. Hatırladım.
Ha su kuyusu evet yok. Bura nere?
Oo, saat.
Stolçnyenka.
Saat ve sigara paketlerini kesinlikle al ama.
Tamam abi alayım.
Bunlar çok işe yarıyor. Su buldum.
Çok bir şey çıkmadı ya. Bu ne?
Suyu bulan ilk insana.
Aha. Neyci dedeydi o? Sopalı dede miydi? Sopayla suyu buluyor falan.
<laughs>
3 kağıt. Ne var burada?
Bunları full bitireyim ya. Abi Faruk çok şanslı ya.
Oo aşırı abi.
Büyük şişe buldu adam. Ben o kadar oynadım. Ondan önce de oynadım. Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam yok.
Bu tarafa çok gitme gel.
Bir tane mermilik buldum da. Geliyorum. Oldu abi.
Yanıma gel görürsün ne olduğunu.
Aa ne yapmışlar öyle?
Yolu kapatmış şerefsiz. Bu ne? Nasıl yapmış bunu? Aşağıya duvar mı çekmiş? He.
Vay yavşak. La harbi yavşaklar ha. <laughs>
Vay anasını. Ben şeyi merak ettim.
Bu kadar da olmaz.
Alet şeyi atmışlar mı aşağıya?
Baksana adam köprü yapmış abi. Tarafta. Köprü yapmış. Manyak bir şey olmuş yani.
Kendi köprüsünü yapmış. Orijinal köprüyü kapatıp
Evet. Benzin alıyorum.
al bir iki tane full al.
Full mü? Tamam. Yağ var. Bal var.
Botlar var.
Ne bot abi? Çatışmaya ben de geliyorum. Bir dakika. Nerede abi? Ölmüşler abi. <laughs> Yetişemedim.
<laughs> Cennete gittiler ya.
İnşallah. Eşek cenneti mi?
NPC cenneti.
NPC. Ha.
Ön dayıların üzerinde bir şey var mı? Saat, maat, cigara.
Maalesef. Bir fener buldum. Bir Muhsin şeyi. Casey. Oscar'ı. Ya kurt geliyor.
Kurt geliyor.
Böyle bir vurayım. Bari kurt vuralım. Adam vuramıyoruz. Aha.
Lan niye vuramıyorsun ya?
Kolum yok abi. Kolum yaralanmış bir önceki çatışmada. Hani varsayalım.
Oğlum yok. Oğlum kopmuş gene. El bombası var baba, al onu.
Aldım. Şunu benzin de alak. Lan.
Yolumuz uzun kardeş.
Evet ya. Koş koş bitmiyor. İyi ettik official'a geçmekle.
Bu da aklımızda bulunsun, bu köprü kapalı. Mecbur hep bu taraftan dolaşacağız.
Gerçekten ayıp etmişler. Bir...
Adam yol kesmiş ya. Ha, buraları da lootlayalım hacı.
Ha buralarda vardır.
Belki şey buluruz. Rebirth'ları da alıyorsun bu arada.
Rebars tamam.
Onlar hurdaya dönüşüyor.
İnşaat teli.
Rebirth al, çivi al. Belki bir mega yapı yapabiliriz. Belli olmaz.
Mega yapı. İnşallah abi.
Mega yapılar diyor. Ne? Wild.
Şey yine Faruk bu level atlamayı Faruk mu yapıyor?
Hı hı.
Rank. Ben ama tesis yapmam lazım ya. TV de alıyoruz değil mi? Evet, okey.
Yes.
TV.
Motor yok. Burada hiç çıkmıyordu zaten çok fazla.
Garaj kısımlarında var diye tahmin ediyorum ama. Çıkarsa tabii abi.
Yok, bu kısımda değil. Bir ileride çıkıyor çıkıyorsa.
Ha evet. Yantara gel yantara.
Evet.
Canım.
Ha çıktı bak. Burada karşıda var motor.
Hemen alacağım.
Sana ben araç şeyi de atarım evde.
Garaj. Garage.
Şimdi bir dakika. Formalini at. Ribas bulmuşum. Kaçırmam.
Aa vodka evet. Hemen yapalım. Temiz bez şart.
Faruk'a çivi topla dedim. Bir gitti adam 300 tane çiviyle geldi ya.
Ayıp aldım.
O neydi? Ne patladı lan?
Bomba attım ya. Lazım mıydı bombalar?
Bombaları harcama kardeşim.
Aa,
Harcama.
evet doğru. Şey patlatıyorduk.
Şeyler bunkerlarda yarıyor ya işi.
Bangır bangır patlıyor yani. Maalesef soğuk esprilerle bir gün geçirmek. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sizlerle beraber. Motor güzel bir şey mi aldın abi?
Eve gidelim. Yeni aldım ya.
Tamam.
Toplama. Sonra boşaltır.
Toplama.
Sonra loot'a çıkarız.
Ay. Nasıl abi?
Bir üstümüzü boşaltak da sonra loot'a çıkarız.
Tamam.
Bizim sahili göstereyim sana.
Yo, ağzına vurayım.
Bak bir burada, bir burada, bir tane ileride. Şurada var, karşıda var.
Üş. Bizimki nerede? Ha, burası küçük yer. <laughs>
Hı hı.
O olur. Yani.
Çok da küçük değil tabii de. Yine iş görür.
Evet. Geliyorum. 54 54 yine.
Sana yetki vereceğim bir saniye. Evet, aynısı. Sunucu ismini göstermedin değil mi? Sonra eve gelip patlatmasınlar anasını satayım.
Yok göstermedim abi. Patlatsınlar ya.
Bir pars yok mu lan evde? Ha varmış. Vehicle lock'u yapayım da hazırda dursun.
Aynı
Bunları boşalt abi. Şunu koy.
Rus gibi.
Bunları koy. Rivers'ı koyalım. Şimdi şunu ben bir araca atayım da kapıdan bızlamasınlar.
Yantara gel yantara.
Şimdi silahları buraya atayım. Şunları parçalayacağım. Şunu da at.
Abi eve tuvalet yapmamışsın da şuraya bir bıraktım, kusura bakma.
Sıkıntı yok kardeşim.
Yani şu her köşeye bir koku. Ay, pis be.
Bunu parçalayalım. Bunu kullanıyorum. Disassemble et.
Ay.
Disassemble et. Bunu da parçala abi.
Beni kahvaltıya çağırırlar.
Kendi silahımı yanlışlıkla parçalayacağım diye korkuyorum.
Hı. Kendi silahı evet, sıkıntı olabilir. Beni kahvaltıya çağırırlar abi.
Şimdi şunu tamam.
Birazcık şey yaparsak. Da çıkayım, girince üstümü boşaltırım.
Yani şu kasalardan birine boşaltabilirsin.
O şey yok. Aa, açamıyorum.
Ha, oğlum desene yetki ver diye bana.
İznim yok.
Şimdi verdim.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Hepsini boşaltayım mı aynı bir yere? Şöyle atayım.
Ya bir yere boşalt yiyor gitsin ya. Ben sonra zaten sandık düzeni yapmayı düşünmüyorum ya.
Yok be abi. Sarmaz.
Uğraşana kadar anasını satayım.
<clears throat> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Samet abi teşekkür ederim. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.